iki bin üçte Irak işgal edilirken de benzer bir durum vardı. E, tamamen Batı'nın verdiği bilgilerle veyahut da onların değerlendirmesi bize empoze ediliyor.
Suriye'de ortaya çıkan tablo A B D, İsrail, H T Ş ve P K K'yı sevindirdi.
İsrail memnun, Amerika memnun sevinç içinde, P K K memnun, terör örgütü H T Ş memnun.
Aynı tablonun iki bin üçte Irak'ta yaşandığını ifade eden Aydınlık Gazetesi Ankara temsilcisi İsmet Özçelik, sürece sevinenlerin bölgedeki gerçekliği görmesi gerektiğini kaydetti.
Ya biz niye seviniyoruz ben onu anlamıyorum. Yani Türkiye niye seviniyor bu işe? P K K P Y D devletçiliğinin kurulduğu bölge, yani onun oluşturulduğu bölge hala yerinde duruyor. Hatta yerinde durmuyor. Suriye'nin kuzeyinden hızlı bir şekilde ilerliyor. Her sıkıştığında Amerikan uçakları devreye giriyor. Şu anda İsrail topraklarıyla birleşmek üzere. Yani koridor açılıyor aşağıdan. Yani bence bu gerçekleri de görelim.
Özçelik, Türkiye'nin H T Ş terör örgütüyle işbirliğine zorlanabileceğine dikkat çekti.
İlk bakışta Türkiye'ye bazı havuçlar uzatacaklardır. Unutmayalım, H T Ş bir terör örgütü. Şimdi Türkiye'yi bunun, bununla işbirliğine zorlayacaklar. Terör örgütüyle işbirliğine zorlayacaklar. Anladığımız kadarıyla bu konuda da bir niyet var. Hatta belki de şu ana kadar da belli bir işbirliği de var.
İsmet Özçelik, Amerika'nın Suriye'yi yeni bir sistemin içine sokacağını kaydetti.
Suriye e, bir terör örgütünün eline geçmiştir. Bir tarafı H T Ş'nin, bir tarafı P K K P Y D'nin kontrolündedir. Ama onlar piyondur. Suriye şu anda Amerika ve İsrail tarafından işgal edilir. Amerika Suriye'yi yeni bir sisteme sokacak. İşte Irak'ta yaptığı anayasayı, Lübnan'da yaptığı anayasayı buraya dayatacak ve bu bölgede kan, revan, çatışmalar bitmeyecek. Aynı Irak'ta olduğu gibi, aynı Lübnan'da olduğu gibi. İsrail ve Amerika bölgeden kovulmadan bu bölgelere huzur gelmez.